Bir şey yok abi, senin
Ya beni niye çağırdı sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
Yahu.
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız, değil mi kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız, değil mi kardeş yaralıyız. Ha. La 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 la. La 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 la.
Oyna benle uzaydayız, yapalım mı Space Jam? Space Jam. Düştük yine kaçacağız. Ödedik yine de bedel eyvah. Kaybolan herkes için hata nerede eyyam? Dedim sana eyvah. Hayatım bir Leyla. Yokum oyun olmaz. Unutamam yanlışları, düşünmesem olmaz. Unutamam bak. Yeah, ey, yine yok. Yeah, gelirler her an. Yeah, bize boş. Yeah, unutamam bak. Yeah, ey, yine yok.
Vazgeç gönül. Sevdiğin kadar sevilmeyeceksin.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the king.
Bir dakika, bir dakika. Ben kim için yol açıyorum ki? Benim sevgilim yok ki.
Acılar yaşadık biz seninle.